Herkese merhaba, ben Biz Azizleriz'den Mike. Rab'den gelen ve iletmek istediğim bir mesaj daha var. Rab bunları çabucak iletmemi istiyor. Bu nedenle size önceden haber vermek isterim ki yağmur yağdı ve dolayısıyla ses kalitesi gerçekten de çok kötü durumda. Ama umuyorum ki bu mesaj onu gören ve işiten birini kesinlikle kutsayacaktır. Tüm zafer Tanrı'ya aittir, bana değil. Bu iletiyi yaymak için yalnızca ona itaat ediyorum. Bunu gören herkesin görecek gözleri, duyacak kulakları olsun. Rabbi tanımayanlara onun sizi kutsamasını ve kurtuluşunu göstermesini dilerim. Bu mesajın onu duyan herkesi kutsaması için dua ediyorum. İsa'nın adıyla, o halde çok gecikmeden başlıyorum. Oğlum, bu kelimeleri lütfen bir yere not al. Evlatlarım, sona yaklaşıyoruz. Sular yükseldiğinde sizin dayanağınız benim. Denizler coştuğunda sizin geminiz benim. Rüzgar estiğinde sizin kartal kanatlarınız benim. Bana tutunun çocuklarım, gözlerinizi benden ayırmayın. Ayaklarınız için bir ışık, yolunuz için bir lamba olacağım. Dünyanın daha önce hiç görmediği büyük bir umutsuzluk geliyor. Kendinizi hazırlamış olanlarınız, sözümü, emirlerimi ve en önemlisi sevgimi muhafaza etmiş olanlarınız bana alınacaklar. Sizi yükseltmeleri için meleklerimi bizzat göndereceğim. Ah, ne muhteşem bir gün olacak. Her göz bulutlardaki yüceliğimi görecek. Haşmetim gök kubbesi gibi parlayacak. Herkes benim sadık gelinimi almak üzere geldiğimi kalpten bilecek. Hiç kimse bana karşı duramayacak ve yazıldığı gibi geldiğimi inkar edemeyecek. Dünyanın krallarına asla inanmayın. Onlar sizi sahte bir güvenlik hissine sürükleyerek kandıracaklar ve aldatacaklar. Deccal hızla kontrolü ele alıp insanlar ve uluslar üzerindeki yetkisini ilan edecek. Kimse aldanmasın ve o işareti almaktan uzak dursun. Tepelere kaçın, vahşi doğaya yerleşin çünkü daha önce ihtiyaçlarınızı giderdiğim gibi sizin de tüm gereksinimlerinizi karşılayacağım. Sadece bana güvenin. Size yardım etmeleri için görevlendirdiğim kimselere güvenin. Onları eylemlerinden tanıyacaksınız. Şöyle ki, bu mesajın ikinci bölümü de şudur. Mesajın farklı bölümleri var. Yani bu, onun bahsettiği şeye geçiş yapıyor. Dolayısıyla bu kısım beka sonrası geride kalanlar için gibi duruyor. Aklından geçen o yakıcı soruyu biliyorum yavrum. Kalbindeki kederin ne kadar büyük olduğunu da biliyorum. Bu yüzden sana şunu sormak istiyorum.
Bu dünyanın dertlerini bırakmaya hazır mısın? Neden geride bırakıldığını biliyor musun? Bana samimi bir kalple sor, sana açıklayacağım sebepleri. Lambalarını hazırlayıp tüm kalbinle beni takip etmen için sana defalarca kez konuştum. Ama sen yaşamının rahatlıklarına, televizyona, internete ve her türlü eğlenceye fazlasıyla dalmıştın. Yavaş yavaş bu dünyanın dertleri sesimi iyice bastırdı. Yavrum, seni seviyorum ve seni yanıma almak istiyordum. Seni bu şeylerden uzaklaştırmak için defalarca denedim. Ben bunları hak etmek için ne yaptım ki diye sorarak bana karşı hiddetlendim bile. Sevgilim, ben sevdiklerimi terbiye ederim. Bir tanrı. Ah pardon, iyi bir baba çocuklarına hayır demez mi? Peki hangi ebeveyn her şeye evet der ki? Ve senden mutlak bir itaat bekler. Oğullarım ve kızlarım, size gerçeği söylüyorum, çok çabaladım ama sizinle ancak bu kadar yol alabildim. Ah, hayatınız için ne planlarım vardı, hayallerinizi gerçekleştirirdim. Ama yine de bana hizmet edebilirsiniz. Evet çocuğum, senin için bitmedi. Şimdi bana yardım eder misin? Birçok insan kaosa sürüklenecek, büyük bir kısmı ise korku ve şaşkınlık içinde kalacak. Bu zifiri karanlıkta bana ışık ol ve mücadele ederek sona kadar dayanıklı ol. Bunu yapar mısın sevgilim? Seninle olacağım. Bana yeniden adandığında seninle yürümeye devam edeceğim. Ben senin önünde yürüyeceğim. Yanında duracağım ve arkandan gelerek seni koruyup gözeteceğim. Şimdi beni takip edersen hiçbir şey sana zarar veremeyecek. Cennetteki mükafatın büyük olacak, tüm krallığım da seni destekliyor. Sana lütuflarımı bahşedeceğim. Ve bu zorlu dönemlerde ilerlerken tarifsiz doğaüstü bir huzur hissedeceksin. Güçlü ve cesur ol çünkü nereye gidersen git ben seninleyim. Bana soracak olursan sen benim Yeşu'm olacaksın. Bu arada bunu söylemesini ilginç buldum. Şimdi devam ediyorum. Benim sakin, ince sesimi dinleyin. Yani bu, pardon, bu son kısım. Az önce okuduğum son bölümden biraz farklı. Adeta bir son niteliğinde, bunu hep sona saklar, hep sonda yapar. Efendim, o biraz vites değiştiriyor ve kalbinin derinliklerinden çok önemli bir şeyi bilmenizi istiyor.
Yani şimdi benim sakin, ince sesimi dinleyin. Rab Tanrınızı bütün kalbinizle, ruhunuzla, aklınızla ve gücünüzle ve komşunuzu kendiniz gibi sevin. Bu küçük çocuklardan biri gibi olursanız, gelinim için döndüğümde benimle eve döneceksiniz. Evlatlarım, biliniz ki sevgi her şeyin ana bileşenidir. Kurtarıcınız İsa Mesih. Mesaj da bitti. Umarım bu size bereket getirmiştir. Yine tüm yücelik Rab'be aittir. Açıklama ve ayet ekleyeceğim. Eğer Rab bana bu mesaj için gerekli referansları lütfederse. Umarım size bereket getirir ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Shalom.